E, Gündem T V nokta com haber kanalından hepinize merhabalar. Bugün tarihi çamaşırhanede Ümran Hanım'la birlikteyiz. Ümran Hanım kolay gelsin diyelim.
Sağ olun, hoş geldiniz tekrardan.
E, hoş bulduk. Hemen şöyle tarihi çamaşırhanedeyiz ama şöyle bir tanıtırsanız tarihi nedir, tarihi çamaşırhane özelliği nedir, çamaşırhane nedir diye sorsak yeni nesil bilmez tabii ki.
Aynen öyle. bin dokuz yüz seksen beş yılında ikinci Abdülhamit Han tarafından yaptırılmıştır.
Evet. Çok güzel.
bin dokuz yüz seksen yılına dek de kullanılmıştır. Hem çamaşırhane olarak hem hamam olarak kullanılmıştır.
Burası hamam da varmış.
Burası, evet, hamam da varmış burada.
Evet.
O dönemde bildiğiniz gibi taş kapma meselesi varmış. Mesela bir gün öncesinde hanımlar gelirlermiş, taş kaparlarmış. Kirli, kirli, evet.
Taş kapma.
Kimi kirli çamaşırını, kimi tokacını, kimi tasını bu şekilde taşlarını kaparlarmış.
Allah Allah.
Bir ertesi gün olduğu zaman da sabahın erken bir saatinde gelirlermiş. Sabahın körü körünedirler.
Evet.
Çamaşırı yıkamaya dururlarmış taşlarında. O, o, gün, o, o günün şeysinde makine yok, şey yok.
Tabii makine falan yok. Tokaç da değil mi o zaman?
Tokaçla yıkarlarmış. Ellerinden böyle e, silkele silkele yıkarlarmış.
Evet.
O gün de, e, şeysinde deterjanın olmadığı bir dönemde çöven otunu kullanmış hanımlarımız.
Çöven otu.
Evet, çöven otu. Bu topraktan çıktığında yumuşak bir bitkiymiş.
Allah Allah.
Yumuşak olduğu zaman da bunun rendesi var bak bu şekilde rendelerlermiş hanımlarımız.
Evet, şöyle.
Bunu toz kıvamına getirirlermiş. Bu şekilde bunu şimdi eğer bu kuru bir bitki ise bunu bir bezin arasına alırlar.
Evet.
Böyle döverler sert bir cisimle. Bu şekilde yani renkli çamaşırlarını yıkarlar çöven otuyla.
Çöven otu. Çok güzel.
Bunu renklerin rengine ve çamaşırlarına zede vermezmiş.
Yani taşı kapacak.
Taşa kapacak.
Taş kapma. Nerede yıkayacak değil mi?
Yani.
Tokaç var. Ee, peki çöven otu haricinde bir de eskiden kil falan derlerdi.
Aynen aynen. Kilimiz de var. Bu da şampuanımızın kralı diyoruz biz buna.
Şam- <laughs> Şampuanın kralı değil mi?
Şampuanın kralı. Buna da bir yumurta sarısı, bir bardak su, birazcık zeytinyağı, biraz e, sıcak ateşi gösterdiğin zaman bu şampuan kıvamına geliyor.
Evet. Şöyle bir gösterirsen şampuanın kralı doğru mu?
Bu şekilde şampuanımızın kralı.
O zaman biz şimdi evlerde bunu kullanabilir miyiz? Şampuan kralını.
Bunu kullanan bayanlar da var daha hala.
Evet.
Çünkü misafirlerimiz diyor ki biz daha hala kullanıyoruz diyor.
Ee, neydi?
Bunu hem su, bunu hem banyo yaparlar.
Kil değil mi?
Kil bu yani.
Evet.
Saçlarını yıkarlar. Bir de hanımlar bunu da yüz maskesi yaparlarmış.
Allah Allah.
O dönemde hanımlar.
Siz kullanıyor musunuz peki?
Hayır.
Kullanmıyorsunuz ama biliyoruz.
Hiç de, ama biliyorum yani.
Anladım.
Kullanmıyor.
Şöyle bir geçerseniz.
Kaynatırlarmış.
Heh.
Kazanda kaynatırlarmış.
Evet.
Bu da kil tozumuz. Bu kil tozu şu anda mesela şu anda hem yumuşatıcı yerine geçiyor hem beyaz çamaşırları yıkama yani Ariel yerine geçiyor diyerek düşünelim.
Allah Allah. Aynen öyle. Ariel yerine.
O şekilde yaparmış. Bu da çivitimiz. Son durul çivit.
Ne? Allah Allah.
Son durulama suyunu bununla durularlarımız çamaşırdaki sarılıkları ve lekesine kesinlikle zarar vermez. Bir de beyazlamasını sağlar.
Üreten var mı şu anda bunları peki?
Bunu çamaşır makinelerinde kullanıyoruz diyor hanımlar.
Veya kullanan var mı ki? Kullanıyoruz diyenler var.
Evet kullanıyor diyenler var. Buraya gelen misafirlerimizden duyuyoruz.
Çok güzel.
Bu şekilde günün sonunda hanımlar çamaşırlarını bitirdiler.
Evet.
Buraya erkeğin girmesi ha mahrem olduğu için hanımlar burada çocuklarını yıkamışlar.
Evet. Şöyle hemen baktığımız zaman
Kendi şu şekilde.
Kendileri de burada yıkanmış, günü temiz bir şekilde bitirmişler.
Allah Allah.
Günleri bittikten sonra da sofralarını kurmuş buraya hanımlarımız.
Oh.
Sofralarını kurmuş, bir nevi burası hanımların sosyalleşme yeriymiş.
Çok. Hemen oraya da hemen oraya da geçelim şöyle.
Buyurun.
Tarihi Çamaşırhane'den e, şu anda yayınımıza devam ediyoruz. Hemen şöyle baktığımız zaman evet,
Burası da hanımlarımızın sofrası.
sofrası.
Hanımlar, evet sofrası.
<laughs> Vallahi bravo.
Hanımlarımız burada bir nevi sosyalleşmişler. Burada kız bakmışlar, oğlanlarına kızı istemişler, dünür olmuşlar, bir şekilde sosyalleşmişler.
Evet. Yani eskiden zaten e, hamamda görürdü derler, doğru mu?
Aynen, aynen, aynen.
Yani
Bu da sefer tasımız. Bu sefer tasımızın bir özelliği var. Hanımlar yanlarında gelirken yemeklerini getirmişler.
evet.
Bu sefer taslarımızın kapakları zan olarak kullanılmış. Yani yanındaki kişilere de ikram etmek amacıyla.
Çok güzel.
Bu şekilde.
Vallahi size maşallah var ama tarihçi gibi anlatıyorsunuz. <laughs> Kaç yıldır burası diye sorsak.
Teşekkür ederim. Daha ben burada yeniyim.
Ama bravo, vallahi o zaman demek ki tarihi bilmek böyle bir şey. Yeni olmaya gerek yok.
Uğraşıyorum, seviyorum.
Uğraşıyor değil mi? Çok güzel.
Burada da bir codurumuz bulunmaktadır.
Bir saniye. Evet.
Bunu hanımlarımız yanında getirirken evlerine yanında getirirlermiş. Burada tatlı su çeşmemiz olduğu için buradan bu suyu dolduruplar evlerine götürürlermiş.
Allah Allah.
Bu suyun tadını bozmazmış. Bir de serin tutarmış bu suyu.
Çok güzel. Vallahi bravo.
Bu şekilde.
Tabii artık çamaşırhanelere falan kalmadı. Tarihi alanlara döndü.
Yok yok. Bu büyük.
Çamaşır makinesi ama rahatlattı değil mi?
Aynen.
Yani yoksa nasıl olacak?
Öyle ama bir de buranın bir değişik bir havası var, atmosferi var. Yani gerçekten de o dönemde yaşayan hanımlarımızın yani çektiği zorluklar var.
Evet.
Ama güzel yaşantıları var yani.
Ya tabii ki şu var, birlik var, beraberlik var, kardeşlik var, komşuluk var, akrabalık var.
Bir de bu var. Evet, evet. Evet.
Şimdi maalesef tabii ki onların hepsi e, böyle bir tarihe karıştı.
Hiçbiri de yok. Evet. Bu büyük taşımızın özelliğini size anlatayım bir de. Bu büyük taşımızda hanımlar
Şöyle alayım ben size.
o dönemde gelirken hanımlar at arabasıyla, kanıyla gelirlermiş. Gelirken de yanlarında halılarını, kilimlerini getirirlermiş. Bu büyük taşımızda da onları yıkamış hanımlar.
Evet. Yani halı kilim yıkama yerleri.
Bu şekil topaçlarıyla yıkamışlar bu şekil.
Çok güzel.
Bu şekil yıkamış hanımlarımız.
Zaten eskiden halı yoktu, kilim vardı.
Yani mesela bu taşımızın bir özelliği var. Gorgan ilçemizin Ildızım köyünden e, çıkmaktadır.
Çok güzel.
Güneşi gördüğü zaman altın sarısı rengini alıyor taşlarımız.
Vallahi bravo.
Bir özelliği daha var. Anıtkabir'imizin yapımında buradan bu taşlar birebir gitmiştir.
Vallahi size de bravo. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hemen bir de şu kazanın yerine geçeyim. Oğlum, bura bitti mi?
Burası bitti. Şimdi vitrinlerimize geçelim.
Hemen geçeceğim. Bir saniye.
Vitrinlerimiz var.
Şuradan hemen şöyle gelelim. Tarihi Çamaşırhane'de şu anda e, gezmekteyiz. Gerçekten de çok güzel. Çankırı Belediye'mizden Allah razı olsun. Ee, tarihi çamaşırhane gerçekten güzel bir şekilde getirmiş. Hemen burada kazanımız var. Ee,
Kazanımızda hanımlar sularını ısıtırlarmış. İşte tabii ki halılarını, kilimlerini yıkamak için buradan bu gazı tasla.
yani böyle doğal gaz yok, tüp yok, o yok, bu yok.
Yok yok bak ya, odunları yerine bak görüyorsunuz mesela kemre diyorlar yani hayvanın şeysi.
Kemre, evet.
Bu şekilde alırlarmış böyle halılarına döke döke.
Vallahi bu sene ben de düşünüyorum ama kemre basmayı. <laughs> Tezek basmayı.
Bu şekilde burada yıkarlarmış hanımlarımız.
Çok güzel. Vallahi bravo.
Vitrinlerimize gelince vitrinlerimizdeki eşyalarımız çocuk düştüğü zaman mesela burnu kanadı ya.
Hemen şöyle geçelim.
Bunu takarlar, burnunun kanı kesilir.
Evet.
Berber bir bel, e, tıraş etti, onu takarlar, onu kesilir.
Allah, bu da onda da var. Doğru, doğru. Kan taşı var, doğru. Vallahi bravo.
Mesela kemik taraklarımız var burada. Eskinin bit tarakları derler buna.
Evet. Ama kemik tarak falan yapan kalmadı. Önceden vardı herhalde.
Yok yok, şimdiki yok. Mesela feslerimizin bir özelliği var.
Şimdi
Bunu e, nişanlı kız takar, bunu evli bayan takar.
çok güzel.
Bu şekilde yani para cüzdanlarımız var, keselerimiz var.
Vallahi bravo. Peki müzeye giriş ücretli mi, ücretsiz mi? Nasıl oluyor?
Burası ücret.
Ama gelen giden bayağı fazla diyelim.
Hareketlilik var. Çok çok aşırı derecede.
Burada ne var?
Burada da görmüş olduğunuz gibi mankenlerimizin üzerindeki kıyafetlerin hepsi de eski elbiselerin orijinalleri.
Eski elbiselerimiz var. Çok güzel.
Hepsi de birebir orijinal. Eskinin çarıkları, takunyaları, sıkmaları, yeleği hepsi de orijinal burada.
Vallahi bravo. Ya ne varsa eskide varmış değil mi?
Aynen aynen gerçekten öyle yani.
Ondan sonracığıma her şey doğal.
Eskilerimiz de var. Buyurun öbür vitrine geçelim.
Hemen şöyle.
Burada da görmüş olduğumuz gibi gaz lambalarımız var, ütülerimiz var. Mesela şu sabunumuz. Osmanlı sabunu mühürüyle beraber orijinaldir.
Evet. Çok güzel. Şöyle hemen.
Kirdanlık diyoruz buna.
Evet.
Kirdanlığımız var burada. Eski, şimdi ütülerimiz var.
Ütüler var.
Kirdanlığım. Şimdi eskinin bayanlarının, şimdi bayanların makyaj çantası.
Allah Allah.
Eskiden hanımlar bunlardan gelirlermiş, liflerini, sabunlarını yanlarında getirirlermiş, taraklarını eskiden hanımlar yine süslüymüş.
Oh.
Bu şekilde yani kullanmışlar.
Yani hanımın süslü olmadığı tarihi yok zaten. Yani yaratılıştan bu zamana
Yok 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 gerçekten. Yine sefer taslarımız var. Aynı orada gösterdiğim sefer tasının bir eşi de burada.
çok güzel.
Aynı şekilde kapak oluyor bunun şeysi de.
Çok güzel.
Şey, kapağı da zan oluyor.
Allah razı olsun diyeyim ama gerçekten anlatım çok güzel. Şöyle bir gelirsek, ee, şöyle şuradan hemen. Ee, gerçekten de e, tarihi çamaşırhanemiz çok güzel. Allah razı olsun size, e, gerçekten anlatım bayağı güzel.
Teşekkür ettim, teşekkür ettim.
Hani böyle sanki yıllardır buradaymışsınız gibi, böyle bir tarihçi gibi bunu anlattınız.
Çok sağ olun. Rica ederim. Ne demek, ne demek, rica ederim.
Allah razı olsun.
Bir de taşımız var. O taşımızı da size anlatayım.
Ha, olur.
Ondan sonra şeylerim buyurun.
Ondan sonra bitirelim.
Dürüye teyzemizin taşı var namı.
İnşallah.
Buyurun.
Hemen şöyle. Oo.
Burada da Dürüye teyzemizin taşı var. Dürüye,
Dürüye, niye Dürüye teyze?
Dürüye teyzemiz dul bir bayanmış. Çocuklarını geçindirmek zorundaymış o dönemde.
Evet.
Dul bayan olduğu için de Dürüye teyzemiz Çankırı'nın önde gelen kişilerin çamaşırlarını yıkarmış. Belediye reisinin, kaymakamın önde gelen kişiler.
Şu anki temizlik şey, e, kuru temizleme gibi bir şey.
Evet. Aynı. Dürüye teyzemizin bu taşa hangi saat geleceği belli olmadığı için Dürüye teyzemizin taşını kimse kapamazmış.
Allah Allah.
Yani öbür taşları kaparlarmış ama bu Dürüye teyzemizin taşına kimse dokunmazmış.
Yani Dürüye teyzemiz ee, tarihi çamaşırhane koğuşası gibi diyelim.
Aynen öyle.
<laughs> Ondan sonra ya.
<laughs> Ondan sonra Dürüye teyzemiz meğerim öldüğü zaman taşını kapmışlar.
Ama
Yani o zaman halka mal olmuş, herkes sırayla taşına durmuş.
Allah Allah. Neyse Allah rahmet eylesin diyelim.
Bu taşımızın bir özelliği var.
Aslı var ama değil mi Dürüye teyzenin?
Var, aslı var. Çünkü olmuş yani bu.
Evet.
Dürüye teyzemizin taşının bir özelliği çeşmeye yakın olması, su kazanına yakın olması, ısıttığı suyu, dış kapıya yakın olması.
Çok güzel, evet.
Bu şekilde bir özelliği var Dürüye teyzemizin.
Yani Dürüye teyzemiz köşeyi kapmış burada.
<laughs> Evet, Dürüye teyzemizin taşı bu.
Öyle öyle diyelim yani köşeyi kapmış, Allah razı olsun.
Bu şekilde, sağ olun.
Şurada da yine aynı Dürüye değil de Fatma teyzenin, Leyla teyzenin tezgahı.
Aynı şekilde. Aynen, aynen, aynen.
Yani bir o zaman da kuru temizleme varmış zenginlerin işte elbiseleri falan.
Evet. Evet. Aynen. Burada yıkanlarmış ama orada kurutmazlarmış çamaşırlarını.
Tarihi Çamaşırhane.
Evlere götürürlermiş, evlerde kuruturlarmış.
O zaman diyelim ki Tarihi Çamaşırhane'den herkese bol bol selamlar. Gündem T V nokta com olarak, Ümran Hanım olarak diyoruz ki Tarihi Çamaşırhane'ye Çankırı sevdalarını bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ve buraya geldiğimiz zaman inşallah gönlümüzü, ruhumuzu temizlemek nasip olur.
Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
Sadece çamaşırlarımız değil, elbiselerimiz değil, gönlümüz temiz olsun, kalbimiz temiz olsun ve Cenab-ı Allah e, güzellikler ihsan etsin diyelim.
Her zaman bekleriz. Amin, amin.
Sağ olun, var olun.
İnşallah, inşallah.
Allah'a emanet olun.
Rica ederim.
İyi günler, kolay gelsin.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim. Ne demek? Her zaman için.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Buyurun, misafirlerimiz nereden geliyor?
İstanbul'dan misafirlerimiz.
İstanbul'dan. Bugün hep İstanbul'dan ağırladık misafirleri.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Hoş geldiniz. Çağırız.